Ee, onlar Abdullah Gül'de bir yoklama yaptılar. Abdullah Gül yoklamasında bir antipati topladı tabii normal olarak. Onu şeye çektiler. Haşim Kılıç iki üç yıl önce söylemişti galiba. Gazeteciler yazmıştı onu zaten. Ama yani o içeriden e, yani en aklamak, en ak, yani onların gizledikleri, sakladıkları, gözleri gibi korudukları bu işte yani. Ee, Allah beterini ne diyeyim yani. E, Allah daha beter etsin yani. Bir tane Cumhuriyetçi Atatürkçü aday çıkartamayacakları çok kesin yani. Hani biz de önceden e, halkımıza ihbar eder gibi, ifşa eder, deşifre eder gibi bunları söylemek zorundayız yani. Söyleyelim hani şey, yani bilsin insanlar. Yine öyle tıpış tıpış zorunlulukla götürecekler yani. Başka çare yok bilmem ne falan gibi. Ama bu toprağın, bu toprağın çocukları milli cephe dediğimiz, milli insanlar dediğimiz Atatürkçü, Cumhuriyetçi, vatansever insanlar bir aday çıkartamayacaksa yuh olsun yani. Hepimize yuh olsun. E, tabii ki yabancı elçilerin, yabancı elçilerin göstereceği aday işte böyle olur işte yani. Ne olur? Yabancı elçileri kimi gönderir? Tarikatçıları gönderir. Biliyorsunuz bu Haşim Kılıç İbtihal dergisinde de yazmıştı. Bu Salih Mirza Beyoğlu vefat etti biliyorsunuz, içeride de yatmıştı. Tayyip Erdoğan Bey de Salih Bey'in e, gençlik arkadaşıdır. Haşim Kılıç da öyle. Dolayısıyla İpleciye dediğimiz o çevreden <laughs> ikinci Cumhurbaşkanımız geliyor. <laughs> E, inşallah olmaz yani, ne diyelim. Belki hani bir milli direnç olursa, milli bir şey olursa, karşı çıkış olursa şey olur tabii, biraz iş terse ve başka türlü dönebilir belki. Ama ben bunların yeminli makine gibi olduklarını düşünüyorum. Yeminli insanlar, yani bu altılı masa yeminli, dışarıdan kurulu yeminli insanlar. Onların kolay kolay fikir değiştiğini sanmıyorum. Ben o masada C H P'nin fikrinin olduğunu düşünmüyorum. Kurulu bir masa, makine masa. Elçiler tayin etmişler yani. Zaten o masada C H P'nin şu anda işi kongreyle uğraşmak. Cumhurbaşkanlığı işi onlar için bitmiş. Ee, böyle bir şey yok yani. Allah sonumuzu hayretsin diyelim ama bizim benim istediğim şudur yani, biz öyle ya da böyle bir omurga, bir direniş cephesi, bir milli cephe oluşturmak zorundayız. Yani gençler, sizler, bizler, yazarlar, Türk medyası gördüğünüz gibi çok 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 önemli konuların hepsini es geçiyor, örtüyor. Profesyonelce örtüyor. İşte bu YouTube'da olur, sosyal medyada olur, başka şekilde olur. Hepimizin hassasiyetleri geliştirmemiz lazım. Yepyeni bir gençlik. Yani Cumhuriyet'ten taviz vermeyen bir gençlik çıkması lazım. Nedir Cumhuriyet? Herkes hukuk karşısında eşittir. Milli egemenlik, halk iradesi. Bu kavramları tekrar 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 söylememiz lazım. Yani bunlar bize ikide bir bak bu anti göçmen politikaları anlatırken e, bütün dünyada anti göçmen birinci parti oluyor. E niye bu Türkiye'deki muhalefet bu konuyu şey yapmıyor, baş tacı etmiyor? Başka türlü oyalamaz ki zaten.
Yani ne olacak? Sıcak para alacak. Ali Babacan sıcak para getirecek. Öyle mi yani? Ukrayna'ya vermiyorlar. Savaşın içinde Ukrayna'ya para vermiyorlar. Kalkıp sana verecekler para. Ya da verici veriyorlar size para, nazla nuzla veriyorlar. Böyle bu sizler gençsiniz belki hatırlamazsınız. yirmi yirmi beş yıl önce şey Özal da öyle sıcak şey Avrupa Birliği'ne giriyoruz para akacak diyorlardı. Herkes öyle yazıyordu. Bütün liberaller artık ekonomi derdi bitti. Avrupa Birliği'ne giriyoruz. Artık kalkınıyoruz, her şey bitti. Yani böyle saçma bir şey olur mu dedik o günlerde ya millet bize niye para versin diyorduk. Tam da o günlerde Avrupa Birliği'ne bizden önce şey girdi. İspanya, İtalya, Yunanistan girdi. Hepsi de ekonomik olarak battı. Bir de önlerindeki otuz yılı da ipotek edecek borçlandılar yani. <laughs> O şekilde rezil rüsvay oldular. Böyle rüyalar, hayaller, masallar. Ve tabii onlar Avrupa Birliği diye diye FETÖ geldi. Bir vaiz Türkiye'nin başına oturdu yani bir cahil. Cahil bir cami hocası. Cami hocası bile olamaz. Saçma sapan bir adam. Türkiye'de geçirdi yani.
Vaazcı, hoca da değil.
Vaiz, evet.
Ya şimdi hepimize düşen tek bir şey var. Yani ben bir umut, bir beklenti içinde değilim. Biz ölene kadar savaşacağız insanlar. Yani biz Cumhuriyeti, bayrağı, toprağı, bu düşünceyi büyük bir ruh olarak ayakta tutacağız. Ölene kadar. Ama gençlerin ya hala bir kararsızlık içerisinde, çünkü sağa baktıkları, sola baktıkları zaman önlerine koyulan medyadaki içerikler onları sersemleştiriyor. Gerçekten çok büyük sersemlik yaşıyorlar. Üç kuruşluk adamlara yazar diyorlar. Üç kuruşluk adamlara gazeteci diyorlar. Üç kuruşluk adamların peşine takıyorlar ve çok büyük hatalara düşüyorlar. Yanlış yola girdikleri için de otuz yaşına geldikleri zaman bir geriye dönüp bakıyorlar ki ya biz kimi destekledik, kimi alkışladık. E kendileri böyle aşırı da başkalarının hüsranlarının, başkalarının hüsranında toz toprak oluyorlar. E, o yüzden birilerinin çıkıp tecrübesi olan insanlar, çalışması olan insanlar, öngörülü insanlar e, kalkıp söylemeli. Kardeşim bakın burası yanlış, burası yanlış. E, ben o yetmez ama evet de olsun, iki bin yedi Ergenekon başlarken olsun hepsinde kalktık ve göğsümüzü gerdik. Bu yol yanlış diye bağırdık, bağırdık, bağırdık. Herkes bize Kemalist manyak, kafayı yemiş, şizofren, deli dedi. E ne oldu? on yıl ve böyle bir bize bir tükürük gibi, bir balgam gibi de baktılar. Yani böyle artık böyle bir yere gelmişler ki barış, özgürlük. Bizleri safra gibi, böyle bir şey gibi, çöp gibi kenara attılar. Biz buna rağmen direndik, direndik, direndik. Samimi söylüyorum iki bin on altı iki bin on yedide benim gittiğim bütün konferanslarda çocuklar hepsi geldi bana dedi ki abi dedi biz sana deli dedik, bilmem ne dedik. Nihat abi kafayı kırdı dedik. Ya bu kadar da olmaz Nihat abi dedik. Ama dedi sen dedi geldin ve haklı çıktın abi dedi iki bin yedide, iki bin altıdan beri bunları söyledim, böyle oldu. Bu, bu bunları öngördüğüm için değil. Ya Cumhuriyet dediğiniz şey, yani bütün topraklarda, yani bütün coğrafyalarda Cumhuriyet geri dönülmez bir şeydir. Herkes hukuk karşısında eşittir, bitti. İmtiyazlı sınıf yoktur. Buna karşı savaşacaksın, bitti. Bunlar bir imtiyazlı sınıf getirdi. Müteahhitler imtiyazı, tarikatları imtiyazı, vaizleri imtiyazı. Yok efendi diyecekmişiz. Ne efendisi ya? Paşası efendisi yoktur. Bu tabii ki çok siyaset biliminin en temel noktalarını savunduğun zaman, ortaya da koyduğun zaman bunların saçma sapan hayal, üfürük olduğu çıkıyor ortaya zaten. Ve hepsi de böyle oldu. E, ama buna karşı direnecek bir nesle ihtiyacım var. Yepyeni bir şey, bakın şimdi şu, şu çok önemli. Şu söyleyeceğim cümleleri arkadaşlar dinlesin. Yani altmış yetmiş yıl uzayan İki Dünya Savaşı'ndan beri büyük bir soğuk savaş yaşandı. Soğuk savaşta sağ partiler ve sol partiler çok yalan söylediler. Birbirlerine girdiler, kan döktüler. Siyasi bozukluklar yaptılar ama vicdan ve ahlaktan düştüler. Yani aşırı hatalar yaptılar. Gladio her iki tarafa girdi. Yani polisler, NATO'su, Amerika'sı her iki tarafa silah sattı. Ve bunlar karmakarışık hale geldi. Biri Çinci oldu, biri Rusçu oldu, biri Amerikancı oldu. Ve vicdan denen şey, ahlak denen şey gitti bunlarda. Hepsinde gitti. O yüzden Bismillah deyip yepyeni bir vatansever inşa etmek zorundayız biz. Tıpkı Cumhuriyet'in ilk yılları gibi, yani bir duyguyla. Kardeşim yani şu oradan çocuk geliyor bana. İşte bir Sovyet rüyası var, işte solcuymuş. Hala Stalin'i savunuyor. Lan savunduğu Stalin'in on milyon, on beş milyon insan öldürmüş. Sen on yedi yaşında tertemiz bir çocuksun. Kalk ve sıfırdan hayata başla. Sen Stalin'i aklına gelebilecek bütün geçmişi ve siyasi liderleri, bütün tarihi eleştirebilen ve daha iyisini söyleyebilen bir yerde durmalısın. Sen abilerinin yanlışından gidersen, ki Türkiye'de herkes verili abilerinin yanlışından gidiyor. Önüne koyulan sanatçıların yanlışlarından gidiyor. Bunlar sizi kandırdı. Çok açık. İşte bu gördüğünüz yazar yelpazesi sizi düpedüz kandırdı. Orhan Pamuk'undan <laughs> Ahmet Altan'la kadar hepsi kandırmadı mı? Hepsi kandırdı sizi. Kandırdı işte. Biz sizi kandırmadık. Harbi, ha, biz kandırmadığımız için buradayız. Hala buradayız. Ama bir meşale tutmamız lazım. Hep beraber. Bu bir Nihat Genç, bir Erlik, bir üç kişi, beş kişiyle olacak şeyler değil. Biz kimseden gelin teşkilat kuralım falan böyle bir şey istemiyorum ki. Herkes kalpten kalbe. Adam Hakkari'de yaşar, Van'da yaşar. Gönlü bizdedir, bizi takip eder, Cumhuriyet değerlerinde samimidir. E, tamam işte bizim için yeter bu. Ama yani bu kadar rezillikler varken insanların sarsılması lazım. Bir sorumluluk duygusu alması lazım. İnisiyatif alması lazım. Şimdi Cumhuriyet diyor. Cumhuriyet nedir? Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye sorumluluk ve inisiyatif almış insanlar demektir. Yani her şeyi padişah yapar, her şeyi devlet yapar. Düşündü Osmanlı işte üç yüz yıl padişahın ağzına baktı, bekledi. Balkan Savaşı'nı bile padişah emir verecek diye telgrafını bekleyerek kaybettik.
Oysa herkes durduğu yerde sorumlu kalacak. Kendi kendine. İki tweet, iki çalışmadır, iki belgeseldir. Gücü neyin yetiyorsa. Kendi alanında kendini çok daha güçlü hale getirmektir. E, yani böyle bir nesil, böyle bir nesil kuşak geldi geldi. Gelmedi son temsilcileriz diyeyim size. Ben işte hepinize ifşa ediyorum ve teşhir ediyorum. Bakın kendine Atatürkçü diyen bir takım rakacıları, balocuları, postercileri, gardırop Atatürkçülerini ortaya döküp ve anlatıyorum tane tane. İşte Uğur Dündar'ınız kalktı bir Ekmeleddin aday gösterdi be. Ya Ekmeleddin aday gösterdiler. Bu adamlar kalktılar Kaftancıoğlu'nu, Süleymancı yurdunda yetişmiş İmamoğlu, müteahhit, bin lira ayrı dairesi olan adamları desteklediler. Ne yapıyorlar? Manipüle ediyorlar. Eğer birisi Uğur Dündar ya da Yılmaz Özdil ya da buna benzer insanlar seni manipüle ediyorsa kendinden utanmalısın. Ordu'da bir çocuksun, Konya'da bir çocuksun, lise, üniversitede okuyan bir çocuk. Şu soruyu soracaksın. Ya bu adam beni nasıl kandırabiliyor? Ben keriz miyim, kek miyim? Ben deli miyim? Ben aptal mıyım? O yüzden ben de kalktım. Çocukluğumdan beri böyle. İktisatçı beni kandıramaz, siyasetçi beni kandıramasın diye köklü tarihi kitaplar okudum. Siyaset biliminin temel kitaplarını okudum. Beni kimse kandıramasın abi.